Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlar ne yapıyoruz? Aklımızdaki kişinin özlüyor mu, seviyor mu, durumu, güncel enerjisine boyutta bunu öğreneceğiz. Peki sizler ne yapıyorsunuz o esnada? Abone olup tüm bildirimleri tıklıyorsunuz. Benden her daim haberdar oluyorsunuz. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, diğer ki yapmanız gereken şey ise derin nefes alıyorsunuz ve aklınızdaki kimse, artık kimse, kalbinizden ve aklınızdan geçen her kim varsa onun ismini 3 kere söylüyorsunuz. Onu karşınızdaymış gibi imgeledikten sonra güncel enerjisini, durumunu, özlemini, sevgisini size aktaracağım arkadaşlar. Hem kahve hem tarot kartları ile beraber tam bir bütünleştireceğim arkadaşlar bu durumunuzu. Şimdi hazırsanız niyet enerjilerimizi şöyle yapıyoruz. Aklımızdaki kişi sizler için niyet ediyorum. Ne zaman bu videoyu izlerseniz zamanlı zamansız bu açılım sizlere özel olacak arkadaşlar. Bunu bilin yeterli. Evet. Şöyle enerjilerinizi yüklüyorum ve başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar gitgelli döngüsü var bu insanın. İkilemde kalmış. İkilemde kaldığı olaylardan bir tanesi kendi durumları, maddi, manevi yahut ailevi ya da manevi durumlar. Öyle söyleyeyim size. Bazı arkadaşlarımızın ciddi manevi yani maddi durumlarından ötürü para sıkıntıları vesaire olan aklınızdaki bir kişi var. Ödemeleri var, yapmakla, bakmakla yükümlü olduğu kişiler var. <clears throat> Bunlarla alakalı gitgelleri var arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımızın da ailevi faktörleri var. Ailede baskın karakterler, babasının sözü geçen bir insan, ailede lider yapısı olan bir karakter ama babaç bir karakter. Belki bu insan babasının kurmuş olduğu yanında çalışan biri, baba şirkette olan bir karakter, korkusu olan bir insan olduğunu aktarabilirim size. Şimdi siz diyorsunuz ki burada sizin enerjileriniz var. Çok ferah, yani ferah derken netsiniz. Duygularınızda, enerji bakımında diyorsunuz ki ben netim. Yani evet, Duygularımda, düşüncelerimde olması gerektiği gibi biriyim. Yani ben net oluyorsam onun da net olmasını istiyorum. Ben cesaretliysem onun da cesaretli olmasını istiyorum gibi bir vurgudasınız şu an burada. Temiz bir vurgu olarak bana burada aktardı. Bir de şuradan bakıyorum arkadaşlar. Kalbinizin hemen yan tarafında bir anahtar duruyor. Yani bazı arkadaşlarımızın ikili ilişkilerinde anahtarlı, tam böyle evlilik arifesine, evlilik niyetleri olanlar özellikle. İşte şu tarihte evlenelim, şu tarihte görüşmeye gelelim, şu tarihte tanıştıralım gibi. Ya da artık yuvamızı kuralım, bir şekilde birlikte olalım düşüncesine girmişken birden bir sıkıntı olmuş arkadaşlar. Bu kalp kırıklığı, yani araya giren üçüncü kişiler yahut aile faktörleri sebebiyet verdiği için şu an bir beklemeye almışsınız ya da bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle alakalı. Aklınızdaki kişinin durumuna gelirsem, şuradan baktığımda özellikle bazı arkadaşlarımızın ismin içerisinde A, N harfleri, M harfleri, E ve T harfleri olan arkadaşlarım ve aynı zamanda O, K, N harfleri olan arkadaşlar ise arkadaşlar bir adım atacak size. Yani bu adım hangi vurguda derseniz üçlü vurgularda gelecek bir adımı var size. Üçlü vurgular ne zaman? Şubat 3, 13, 23 gibi, yani Mart ayına kadar bekleme döngünüz gibi gibi böyle bir durumlar söz konusu arkadaşlarım, ama iyi niyetle gelecek. Belki bundan önceki ya da 3 gün içerisinde ya da 3 saat sonra diyeyim ya da 3 saat 3 dakika sonra bir mesaj alabilirsiniz. Bir haber bekliyorsunuz. Bir mesajınıza karşılık yahut bir adım atmasıyla alakalı bir haber olacak sizler için ama bu güzel sonuçlanacak ikinizin birleşmesine bakaraktan. İş yerinde şüphelendiğiniz, belki bu eşiniz olabilir, belki de sevgiliniz olabilir. Çalıştığı yerde çok yoğun olduğunu söylediğini, karmik bir olarak hani durmadan diyorsunuz ki bana burada şu an şu sizin duygunuz, onun duygusu burada. Diyorsunuz ki eskiden bu kadar yoğun çalışmasına rağmen kaçak maçak eline telefonunu alırdın, bana yazardın. Şimdi çok yoğunun bahanesiyle geliyorsun. Bazı arkadaşlarımın durumu bu şekilde. Onun da ve şu anki durumunuzda bu düşünceye sahipsiniz ve hayatında başka birinin olmasından şüphe ediyorsunuz. Acaba araya biri mi girdi? Acaba bana karşı ne hissediyor? Hep böyle soru işaretleriniz olmuş. Dönemsel olarak belki bu vurguyu yaşadınız. Belki şu anki vurgunuz bu vurgu. Aklınızdaki kişiye geldiğimde arkadaşlar bana burada verdiği evet. Şüphelerinizde yanılmıyorsunuz çünkü araya giren iş fonksiyonları, Yoğunluk var, lakin eskisi gibi bir yoğunluk, hatta daha rahat bir düzeyde. Lakin verimli olamıyor. Eskisi gibisi verimli olamadığını burada söylemiş olabilirim. Neden? Araya giren üçüncü kişi bir kadın fonksiyonu var burada arkadaşlar. Bu kadın fonksiyonu ne? Eskilerden yazıştığı bir kişi, başka biriyle yazıştığını düşünüyorsanız evet, doğru tahmin. Çünkü bunun sosyal medya ya da kendi hesabından vesaire, kendi telefonundan başka biriyle yazıştığını anlayabilirsiniz. Zaten çevrim içi olmasından da bunu anlamışsınızdır. Çünkü bir yeşil bir onay link olayı var burada. Elinizde bir telefon ve durmadan kontrolleriniz var arkadaşlar. Şimdi şuradan bakıyorum. İkili bir yolunuz olacak. Aniden gelen bir telefonla alakalı. Belki sizin, belki aklınızdaki kişinin bir telefon haberiyle beraber apar topar bir yola gidecek. Belki akrabalarında bir rahatsızlık haberi, belki bir ani bir arkadaşının kaza haberini aldıktan sonra apar topar bir yola gitmesi gibi bir uğraşı gireceğini görüyorum. Şimdi şuradan da bakarsam arkadaşlar, özellikle ismi içerisinde G, Ö, K harfleri olan arkadaşlarım N bir de. Bunların engebeli yolları var. Yani hayatlarında bir de U, R, L, I harfleri verdi bana. Engebeli yolları var arkadaşlar. Mesela şöyle söyleyeyim. Evli olabilir, hayatında başka bir insan olabilir, nişanlı olabilir, sözlü olabilir, gitgelli döngüleri olabilir arkadaşlar. Bunlardan dolayı zaten gitgelleri yaşayan bir karakter. Birden 5'e kadar içinizden sayı tutun ve niyet enerjilerinizi dileyin arkadaşlar. Şimdi evet, gönülle alakalı bir bağınız var. Bu gönülle bağlantılı bir olayınız kalple alakalı. Bu kalp sevgi, yani karşılıklı mı, tek taraflı mı düşünüyorum, beni gerçekten seviyor mu? Bu düşünceye sahipseniz arkadaşlar, evet bakın nasıl aktı. İki kişinin de niyetleri bir arkadaşlar. Eğer aklınızdaki kişiyle alakalı bir niyet enerjiniz varsa, burada dileğiniz varsa bunu karşı tarafta aynı duygularla size geleceğini söyleyebilirim, istediğini söyleyebilirim. Şimdi bakın ne kadar hızlı olacak, ne kadar akışta şu an. Yani akışa bırakın, her şeyi oluruna bırakın, her şey de sizin hayrınıza olsun diyebilirim arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir sürpriz bir haberiniz var. Bu sürpriz ne? Kalple alakalı. Gönülden çok istediğiniz, sevdiğiniz bir döngü. Dur aşkım, açayım sana ben. Çok pardon arkadaşlar. <laughs> Evet. Gönülden istediğiniz, sevdiğiniz, düşündüğünüz bir şey varsa onu da ver bana.
Sütü gidelim. Ama anneciğim bakın.
Onun haberini alabilirsiniz canlarım. Yakın bir vurgu içerisinde. Al aşkım sen.
Sütüm anne.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Evet. Nerede kalmıştık? Çok güzel bir haberiniz var. Gönülden istediğiniz bir haber. Bu haberi çok mutlu olacaksınız. X kişilerden, yani X aklınızdaki kişiden alacağınız bir haber. Özellikle ismin içerisinde E harfi, S harfi, Y harfi olan kişilerle alakalı bir haber olacak. Ve şuradan bakıyorum. Uyum olacak arkadaşlar. Bir de H, Ü, L, Y, A harfine özellikle bayan faktörü. Bu insana çok dikkat edin. Eğer aklınızda, hayatınızda bir kadın varsa bir kadın faktörü dedi bu. İsmin içerisinde olabilir, soy isminde olabilir söylediğim harfler. Bu kişiye çok dikkat etmeniz gerektiğini burada uyarıyorum size. Evet arkadaşlar, tarot kartına geçiyorum. Evet. Aklınızdaki kişi, hadi bakalım kahvenin devamını bana ver. Özlüyor musun, seviyor musun, durumun ne boyutta? Hepsini tek tek aktar. Aklımızdaki kişiye şimdi seviyor musun diyorum ve 3 bir kart seçiyorum sizler için, size görün. Arkadaşlar seviyor musun dedim. Şu an duygusal olarak evet seni düşünüyorum, seni seviyorum, sana karşı özlem içerisindeyim. Lakin şu an için bir ayrılık yaşayan arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Evet diyor, seni düşünüyorum. Şu an karmik bir olayın içerisindeyim. Seni durmadan hayal ediyorum, rüyalarıma giriyorsun. Seni düşünmeden edemiyorum. Evet, biz birbirimizi belki severek ayrıldınız. Belki imkansızlıklarınız vardı. Bazı arkadaşlarımız da diyor ki aklınızdaki kişi seviyor musun diye sordum ya hani. O da diyor ki engebeli yollarım var. Evet ben sana geleceğim. Adım atacağım ama üç bir engelim var arkadaşlar. Bu ne üç bir engel? Üçlü ilişkiler, üçlü fonksiyonlar, hayatındaki olan insanlar ya da bir güven sıkıntısı, kafanızın karışıklığı, git gelleri yaşayan bir döngü var. Diğer vurgunda ise arkadaşlar seviyor musun dediğimde evet ben seni gerçek anlamda kafamdan çıkartamıyorum. Seni ciddi anlamda çok seviyorum. Ama biliyorsun ki bazı olaylarımız oldu. Bunu toparlayacağım. Kim engel olursa olsun bu süreçten biz geçeceğiz seninle birlikte diyen bir enerji fonksiyonu var canlarım burada. Şimdi neden duygusal olarak bir yol ayrımında bulundunuz? Hadi bakalım şimdi şöyle seviyor musun dedik. Neden ayrılık yaşadınız? Hepsini tek tek Söyleyeceğiz sizlere. Evet. Arkadaşlar bir ayrılık, duygusal olarak bir yol ayrımındasınız. Bu yol ayrımı yakın bir vurguda bazı arkadaşlarımızın için bitiş olacak. Tekrardan bir araya geleceksiniz. Sıkıntılar yaşamışsınız. Bazı fonksiyonlarınız olmuş. Özellikle S harfi içeren biri sebep olmuş olabilir. Özellikle S, onun arkadaşı, sizin arkadaşınız, onun ailesinden, sizin ailenizden, ismi içerisinde S harfi olan bir karakterden dolayı çıkan sıkıntılar olmuş. Konuşmalar, söylemler. Bu kadın da olabilir, erkek de olabilir, bayan da olur, bay da olabilir arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama bu insan öyle böyle gelecek ki size. Bir de iş yerinde bir sıkıntısının olduğunu, belki sizin kafanızın karışıklığına gittiğini, mücadele edecek sizin için. Çünkü bu insan şu anki durumunda arkadaşlar işle alakalı sıkıntıları var, baba faktörü var dedik ya, babası çok hayatına müdahale ediyor, engel oluyor, en çok korktuğu şeyle yüzleşmiş olabilir. Beklediğiniz bir döngü, onun da şu an beklediği bir döngüde olduğunu, şu anki döngüsünde arkadaşlar para sıkıntısını çektiğini, kafasının çok karışık olduğunu, sana gelmek istiyorum, engellerim var, bir baba faktörü, bir iş fonksiyonları, açılım, kapalım, açma, kapatma gibi bir durumdayım şu an için ya da işten çıkma, çıkarılma gibi arada kaldığını söyledi arkadaşlar. Ama toparlayacağım, ben bunun da üstesinden geleceğim ve evet, ailevi problemleri olan arkadaşlarımız var burada. Ailede bir kadın fonksiyonu var. Belki annesi, belki bir kadın, yani ne olabilir? Bir kadın ablası, kardeşi vesaire. Bunlardan çıkan sıkıntılar var. Laf sokmalar, para olayları, kemirici faktörler. Bundan dolayı gitgelleri olan bir insan aklınızdaki kişi. Şu an için hiçbir şekilde bazı arkadaşlarımızın hiçbir iletişimi olmadığını söyledi. Her yerden de bir engel, hiçbir yerden bakmama, sormama, iletişiminiz sıfır şu an için. Şimdi bakalım neden böyle olmuş canlar? Niçin? Para kralı. Bazı arkadaşlarımız bu parası olan, kendi işinin patronu olabilir, parası olan bir karakterse her defasında bana geliyor ama sonra bana yine bir ihanet, yine bir güven kırıklığı, beni kendimden uzaklaştırıyor aklınca diyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, evet, güven sıkıntıları, aldatmalar yaşayan arkadaşlarımı görüyorum. Hayatlarına başka insanlar almış kişiler var burada. Bazı yalanlarını yakalamış olabilirsiniz. Mesela demiştir ki işte ben En basit örneğini atıyorum. 28 yaşındayım demiştir. Ha, 26 yaşındayım demiştir. Ama bir bakıyorsunuz 36 yaşındadır. Gibi gibi yani ufak tefek yalanlar değil de bu bayağı büyük yalan oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar, kafası bayağı bir karışık şu an için. İlk etaptaki düşünceleri sizinle alakalı hani gel gittiymiş, yani şu anda böyle iyicene gelişmiş bir ilişki boyutunuz olduktan sonra söylemiş olduğu kelimeleri toparlayamadığını. Arkadaşlar kafası bayağı bir karışık, bir hastalıkla uğraşabilir, hastane ya da hapishane ile alakalı bir vurguları var bu insanın. Sanki bir kaçmak istiyor, geçmişteki sıkıntılar, önüne çıkan sıkıntılar, bir şirketi olabilir, şirketi başka birine satma gibi, devretme gibi, yurt dışı bağlantıları olan, çıkmak isteyen kişiler. Hani öyle çok fonksiyonlar var ki burada, öyle çok hayatlar var ki lütfen uyana alın kendinize. Çok da içeriğine girmek istemiyorum çünkü kafa karışıklığına gitmesin diye. Özellikle sonda da bazı, bazı, bazı yapıyorum. Hani kimisi şu şekilde, kimisi bu şekilde, kimisi bu şekilde diyorum ki kafanız karışmasın diye. Şimdi arkadaşlar, bu insan döngüsel olarak size çok sadıkken birden kafasının çok karıştığını, bazı olaylardan dolayı gitgeller yaşadığını, işleriyle alakalı toparlama döngüsüne gittiğini, baba faktörü, kendi işinde çalışan bir karakter ya da babasıyla alakalı bazı sıkıntılar yaşadığını, bu ne olabilir? Para sıkıntısı, hastalık vesaire, böyle bunlarla uğraştığını söyleyebilirim canlarım. Şimdi peki son durumunuz ne olacak diyelim. Son durumunuz ne olacak arkadaşlar? Bu belirsizlikleriyle, sivri dilleriyle, sivri dili mesela kiminizin söylediği sözler canınızı çok yakmış aklınızdaki kişinin. Kiminizin aile faktörleri canınızı çok yakmış. Kiminizin de dengesiz bir aşk ilişkisi olduğunu söyledi. Gitmeler, gelmeler, kafa karışıklığı, bugün yazıyorsa bir hafta yazmıyor, bugün yazıyorsa iki gün yazmıyor. Hani siz yazıyorsunuz cevap vermiyor. Bir dengesizlik var içinde. Bunun sebeplerinden bir tanesi de kendisinin çok böyle üste bakması, bazı olayları kestirip atması gibi olaylar söz konusu arkadaşlar. Yani siz daha çok böyle ılımlı düşünürken onun hakkında o daha böyle stabil, ne olmuş yani, tamam ne var onda, hani gibi gibi böyle relax, rahat, kestirip atan bir karakter olduğunu söyledi. Ama burada üzülen şey siz oluyorsunuz her zamanki gibi. Neden? Peki bu ilişkinin sonu böyle mi devam edecek? Bu dengesizlikler, aile üçlü ilişkiler, aile faktörleri, üzülmeler, sivri dilli keskinlik. Peki son olarak ne olacak?
Arkadaşlar bu insan dönemsel olarak size eğer ki arkasına iki kere dönecek ya da dönmüş diyelim, şu anki döndüğünü varsayalım. Ama yine de sizsiz yapamayacağını, özellikle yedili vurgularda, bakın 7. aya kadar bekleme döngünüz var. Bu zaten gidecek, uzaktan size bakacak ve size gelecek. Bazı arkadaşlarımızın deniz içeren bir yol mesafeniz var. Denizli bir yerde olabilir. Mesela bu insan aynı yerde olabilirsiniz. Başka yere taşınmış olabilir. Başka şehirde denizli bir yerde olmuş olabilir. Bir yolculuk var arkadaşlar. Bu yolda da size geleceğini söylüyorum burada. Bir adım atacak yani. Peki bu adımı nasıl olacak dediğimde kimimizin bir beklediği olayı var. Beyaz bir zarf beklediği bir kağıt haberi var. Bazı arkadaşlarımızın mahkeme döngüsü var. Yani iş fonksiyonları, mahkeme döngüleri, alım satım işleri, gerçek bir mahkemesi. Hani bunlarla alakalı bu iş mahkemesi, aile mahkemesi vesaire mahkemeler de olabilir bunlar arkadaşlar. Ya da kendisi işi nedeniyle hep böyle adliye, avukat vesaire hani bunlarla uğraştığı için dönemsel olarak çok gitmeli gelmeli yollarda bulunduğunu ama size çok güzel gördüğünü, sizin için belki konumunuz, belki durumunuz, belki konuşmanız onu çok etkilediği için her daim sizin yanınıza geleceğini bana burada vurguladı arkadaşlar. Yani seninle ben tekrardan bir beraberliğe, bir yolculuğa çıkmak istiyorum. Bu yolculukta ne olabilir? Birliktelik, evlilik, kimimizin de yeni bir başlangıç. Şöyle söyleyeyim, bir bitişin ardından yeni bir aydınlık, bir barışma olayı söz konusu. Peki melek kartlarımız bize neler söyleyecek? Dört büyük meleğimiz Cebrail, Azrail, Mikail. İzleyen ve dinleyen arkadaşlarıma özel. Uyarı mesajların neyse bize tek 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 aktar diyelim. Zaman zaman arkadaşlar bu videomuz. Özellikle arkadaşlar akışta olun. Yani akışta olmak ne demektir arkadaşlar? Bekliyor döngüsünden lütfen çıkın. Bereketli bir algınız olacak. Aşk olacak hayatınızda. Yeni aşklar, hayatınızda aşk istiyorsunuz. Sevdiğiniz kişinin tekrar gelmesi ve gerçek anlamda yüreğinizdeki işi yapacaksınız. Beklediğiniz iş teklifleri, açmak istediğiniz bir iş yeri gibi gibi şeyler olacak hayatınızda, gündeminizde bunlar olacak ve bereketleneceksiniz. Paranızı bereketleştireceksiniz. Konumunuzda yükseleceksiniz.
Şu anda beklediğiniz bir döngü varsa mesela aklınızdaki kişiyle bir niyet açtık burada. Aşkınız tekrar size geri gelecek. Özlediğiniz kişi tekrar gelecek ve aşk yaşayacağınızın vurgusunu söylemiş olabilirim. Ama akışta olmanız gerekiyor. Bekleme döngüsünden çıkmanız gerektiğini söyleyebilirim. Peki aşk kartlar ne söyleyecek? Romantik bir vurguda ruh eşiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizin aklınızda neden var? Ruh eşiniz olduğu için her daim bir çağrıda, bir mesaj vesaire her an alabilirsiniz arkadaşlar. Ve güven sorununuz var. Lütfen bu güven sorununuzu da aşmanızı öneriyorum canlarım. Bir romantik bir vurguda olacaksınız, yakın bir vurguda. Belki bu Şubat, 14 Şubat en yakın vurgu diyebiliriz. Kutlamalarla beraber güzel bir vurgu olacak ya da o anda bir mesaj gelecek vesaire. Çok güzel bir algınız olmuş olacak. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışıkla kalın. Hoşça kalın.